Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Bunu ben kişisel olarak almıyorum bu saldırıyı ve bütün destek mesajlarını da. Benim de özel olarak bütün avukat, hukukçu arkadaşlarımdan ve bütün burada temsil edilen kurum, kurumlardan ricam şudur bir devrimci olarak. Aslında saldırı Polonez işçilerine ve işçi sınıfınadır. Aslında saldırı Kürt halkınadır. Aslında saldırı bütün ezilenledir. Dolayısıyla eğer bu saldırılara bir tepki koymak istiyorsak biz bütün hayatımızın her alanında, buradaki topluluk zaten bunu yapmakta ama ben diğer kamuoyuna seslenmek isterim. Bu topluluklara, bu insanlara, Kürtlere, Filistinlilere, işçi sınıfına bilhassa ayak sesleri duyulan ve genel kurulda söylediğim gibi yarının, bugünün, geçmişin, bütün dünyanın kurucusu işçi sınıfına destek olmak gerekir. Ben bunu böyle yorumluyorum. Bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Karşı karşıya olduğumuz durum şudur. Şiar Rişvanoğlu gerçekleri söylemekten hiçbir koşul altında kaçınmamıştır. Bunun karşısına sözle ve yazıyla ifade ettiği bu gerçeklere karşı silahla tehdit almıştır. Durum bu kadar çıplaktır. Şimdi elimizdeki bu aslında mafyavari tehdidin çok zayıf bir noktası var. Her şey orada kendini açıkça belli ediyor. Ona değinerek konuşmamı toparlayacağım. O nokta, Şiar'a seni kimse kurtaramayacaktır bunu bundan dedikleri aşamada ilk sözleri, sözünü ettikleri Polonez Molonez işçileri ifadesiyle de aşağıladıkları Polonez işçisiyle ilgilidir. Sendikalaştıkları için patronları tarafından yüz kırk altı işçi işlerinden çıkarıldı ve şimdi Ankara'ya yürümek de dahil olmak üzere birçok değişik yöntemle mücadelelerine devam ediyorlar. İşte aşağılanan budur. Bu da faşizme çok yakışır. Çünkü bizde genellikle çok söylenmediği gibi faşizmin esas özelliği işçi sınıfının örgütlü mücadelesini bastırmak, ortadan kaldırmak ve sermayenin hiçbir şekilde rahatsız edilmeyen diktatörlüğünü sağlamaktır. Öbür her şey bunun bir uzantısıdır. Bütün tarihi faşizm örnekleri böyle gelişmiştir. Demek ki, demek ki bu Türk İntikam Tugayı ünvanını kullanarak kendisini gizleyen siyasi odak aslında demek ki Türkiye'nin kapitalistlerinin yanında duruyor. Ama sadece Türkiye'nin değil, Aynı zamanda Polonez patronunun, yani Ürdünlü, Ürdün kraliyet ailesinin yakını olan bir patronun çıkarlarını korumuş oluyorlar. Faşizm her yerde ırkçılık, mezhep ayrımı, din ayrımı, ulus ayrımı, dil ayrımı üzerinden işçi sınıfını ve emekçileri bölmek için mücadele eder. Burada da bununla karşı karşıyayız. Artık ondan sonra söyledikleri her şey gerek Kürtler gerek diğer ezilenler hakkında doğrudan doğruya sınıfı bölmeye dönüktür ve bu yaklaşımlarını açık açık ifade etmiş olmaktadırlar. Burada işçi sınıfına karşı mücadele eden bir e, aktörle, bir oyuncu ile karşı karşıyayız. Şiar'ın mensubu olduğu Devrimci İşçi Partisi, ondan gurur duyan Devrimci İşçi Partisi, Türkiye'de işçi sınıfını örgütlemek için mücadele eden partilerden biridir. Bu mücadelenin ilk günden beri başında içinde olmuştur. Dolayısıyla bu mücadelenin ne kadar saygıdeğer bir mücadele olduğunu en yakından bilmektedir. Ve Şiar'ın bu mücadelede ilk sırada Polonez işçilerini savunurken onu, onların sözünü etmiş olmasında büyük bir onurla taşıyoruz.
Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.